Herkese merhaba, ben Bahadır. Her geçen yıl gelişen teknolojiyle birlikte vasıta, mülk, elektronik eşya, daha birçok sistem ve mekanizmada alarm ve durum göstergeleri eşyanın ömrünü ve kullanımdaki verimliliğini arttırmaktadır. Ortalama otuz yedi trilyon ayrı ayrı hücreden meydana gelen, daha üst bir versiyonu olmayan sayısız cihazat ve kabiliyete sahip olan insan bedeninin alarm ve durum mekanizması nedir? El, ayak, dil, tırnak, saç, deri, ter, tükürük, dışkı gibi onlarca ayrı ayrı bölüm saymak mümkün. Ben ise sizlerle kendi ilgi alanım olan, beni en çok etkileyen, her geçen gün yeni bir şeyler keşfedip hayranlığımın artmaya devam ettiği, gözlerde alarm mekanizması olan, şu anki sağlık durumunuz, geçmişte yaşadığınız sağlık sorunları, gelecekte yaşa-, yaşanabilme ihtimali olan sağlık problemleri hakkında işaretler veren iridolojiden bahsedeceğim. Herkesin duyduğu gözler kalbin aynasıdır atasözü aslında doğru, biraz da eksik. Gözler sadece kalbin değil, doğru bir bakış açısıyla bakıldığında vücudun sistematik ve ruhsal durumunun, hatta gen haritasında bulunan genetik yatkınlıkların dahi aynasıdır. İridoloji ile elde edilen ön bilgilendirmenin, ön tanının en büyük avantajı, şu anki sağlık durumunuz haricinde genetik yatkınlıklardan dolayı ileride oluşabilme ihtimali olan hastalıklara karşı şimdiden ön tedbir alarak ileride bu hastalıklara davet vermemek için büyük bir fırsattır. Bu videoyu şu sözle bitirmek istiyorum. Gözler yalan söylemez. Selametle ve sıhhatle kalın. Gözün iris tabakası olarak adlandırılan renkli tabakanın üzerindeki iris liflerinin sıkılık ve gevşekliği, açık ve koyu renkte farklı boyut ve şekildeki pigmentler, bölgesel renk değişimleri, şekilsel bozulmalar ve farklılıklar iridolojide ayrı ayrı manalar, anlamlar taşımaktadır. Aynı şekilde sklera olarak adlandırılan gözün beyaz tabakasındaki damarlardaki renk tonları ve şekillenmeler, gözün beyazının bütünüyle renk değiştirmesi ve yine farklı ton ve şekildeki pigmentler çeşitli manalar, anlamlar ifade etmektedir.